Zeytin hem de yeşili. Herkes Derik zeytinini çok seviyor ama bunlar?
Bunlar Hatay zeytinidir. Evet. Ben Mehmet Özdemir.
Mehmet abi kolay gelsin. Nasıl?
Sağ ol, Allah razı olsun abi.
Hatay zeytini dediniz.
Hatay zeytini.
Ha, oradan mı getiriyorsunuz?
Aynen orada getiriyoruz.
Tamam.
Zeytin hep Hatay'da geliyor. Derik zeytini daha zamanı var.
O ne zaman çıkıyor?
O nerede baksan bu ayın 20-25 dakikaya gelir.
O gelene kadar bunlar bitiyor.
Aynen. Evet. Bunlar bitiyor. O derik zeytini başlıyor.
Evet. Salamurayı da sen mi yapıyorsun?
Salamurayı kendimiz yapıyoruz. Burada makine.
Hele gel abi bir selam ver bize Tahsin abi.
Kilosu 100 liradır bu sene.
Salamuranın?
Aynıdır, fark etmiyor. Bidonu 5 kilo da 600 lira. 3 günde bir sularını değiştiriyoruz.
Ha, öyle mi? Değişmesi gerekiyor.
Aynen.
Eve gitse de değişmeli mi?
3 günde bir 3 su değiştiriyoruz. Ondan sonra bir avuç tuzla tatlandırıyoruz.
Kaç yıldır bu işi yapıyorsun abi?
Valla ben bu işi 2 sene de yapıyorum. Normalde peynir işiyle uğraşıyorum.
Öyle mi? Yan tarafta da peynir var.
Aynen.
Nasıl, hangisi daha yoğun?
Yoğun olarak zeytin zamanında zeytin yoğundur. Peynir zamanında peynir yoğundur.
Kolaylıklar diliyorum. Peki hiç siyah zeytin görmedim sende.
Siyah zeytin gelecek, onun daha zamanı var.
Onu da yapıyorsun.
He, aynen.
O nereden geliyor?
O da Hatay'dır, Nizip'tir, o bölgede geliyor.
Siz mi gidip getiriyorsunuz yoksa satıcılar satıyor?
Yok valla orada var, arkadaşlar vardır. Onlar biz orada temin edip biz getiriyoruz buraya.
Hatay mı yoksa Derik'inki daha mı alır?
Abi Derik'in zeytini farklıdır ama Derik zeytini hem yağ oranı fazladır, Hatay'ı 5'e katlar. Öyle diyeyim abi.
Daha tercih ediliyor.
Daha tercih ediliyor.
Onun da bir ay kaldı çıkmasına.
Yani bir ay 20 gün falan, 15 gün çıkar.
Çok bereketli olsun. Var mı bir emrin bize?
Allah razı olsun, sağ olun, teşekkür ederim.
Hadi bakalım. Gelin, werin zeytûnê îro evê Hatayê ye. Werin zeytûnê Hatayê. Ser çava, sen ne yapıyorsun?
Zeytinciyim.
Sen de mi zeytincisin?
Evet.
Nasıl gidiyor işler?
Bizim 1 Ekim'de başlayacak.
Niye?
Öyle biz 1 Ekim'de anlaşmışız. 1 Ekim'de kadar sürecek.
Ondan sonra devam
oluyor, daha şey oluyor.
Kaç yıldır yapıyorsun?
49 sene babam bu işi yapıyor.
Ondan sonra sen yapıyorsun.
Yok, benle babam çalışıyoruz.
Beraber yapıyorsun.
Evet.
Abi kolay gelsin, seni tanıyalım mı?
Teşekkür ederim abi. Ben Orhan Tunç abi.
Orhan abi, zeytincilik işi zor bir iş olsa gerek.
Doğrudur.
Değil mi?
Toplaması, satması ayrı bir derttir. Ama lezzetinden vazgeçilmez abi.
Kesinlikle. En meşhur zeytin hangisi?
En meşhur Derik zeytinidir.
Ne özelliği var?
Abi hem yağlı hem etli olur. Çekirdeği küçük olur. Eti bol olur. Çok güzel bir zeytin.
Bir de kırıyorlar. Ne yapıyorlar? O bir şey yapıyorlar.
Bunu elle kırdığın zaman yağı içinde kalıyor, daha güzel oluyor. Yağlı ve güzel bir, kaliteli bir zeytindir.
Peki ben hep merak etmişimdir. Yani evet abi, bu zeytin kırılmadan yenmez mi?
Yok.
Allah, öyle kırılması gerekiyor.
Ya bunun çizilmesi lazım. İki tane bıçak atacaksın buna ya da kıracaksın, makinesi var.
Sebebi nedir?
Bu kırdığın zaman tatlanıyor. Kırmadığın zaman acısı içinde kalır onun. Heh, o yüzden olmaz.
Ne zaman başlıyor satış yapmanız, almanız, satmanız?
Bu ayda başlıyor işte 10. ayın başında.
11 bilemedin 11'in şey 12'nin 15'inde bitiyor abi zeytin.
Sonra satışla toplama da bitiyor. Her ne kaldıysa kaldı.
Doğrudur. Ondan sonra siyaha gidiyor. Geri kalan yağa gidiyor. Bunun bir de kırkalı en ufağı var.
He, evet, evet, o var bir de değil mi?
Küçük. Heh.
Şu.
Şu boyun bir daha ufağı var. Mesela bu bir numara. Bunun sıfırı da var.
Çok küçüktür. Bir taneyle insan <laughs> doymuyor. 4-5 tane yemeli herhalde.
Doğru. Ama bunun lezzeti büyüğünden daha iyi.
Değil mi?
Heh. Kendisi ufak ama eti büyük. Heh.
Bir de bunları şey mi yapmak gerekiyor?
Kaliteli zeytin, yağlı.
Salamuraya mı koymak gerekiyor?
Salamura yapıyoruz. Mesela şu şekil.
Evet.
Bidonlara hazırlıyoruz. Bunları kışında satıyoruz abi.
Onun suyu hangi aralıklara değişmeli?
Bunu suyu 5 günde bir değiştiriyorsun. Toplam 3 tane su değiştiriyorsun. Her değiştirdiğinde bir avuç tuz atıyorsun üstüne. Üçüncüsü de yemeğe hazırdır.
Orhan abi, Derik'in kaç tane, kaç çeşit zeytini var?
Abi benim bildiğim kadarıyla 13 çeşidi vardır. Bu en irisi.
Bu aynı incazdır.
Heh. Bu kursekidir.
Başka neler var?
Kırkalisi vardır, mavisi vardır, melkavazi vardır.
Bu herhalde Hors'ta yapılıyor. Hors bir yer var, bir gitmişim oraya.
Doğrudur. Tütünü de meşhurdur oranın. Heh. Bunu çiziyorlar abi, bidona bırakıyorlar. Salamura yapıyorlar.
Çok harika. Şimdi burayı tarif et izleyicilerimiz için.
Burası Mardin Kapı Peynir Pazarı abi. Diyarbakır.
Girişte formül veriyorum. Hemen girişte sağda. Çok teşekkür ediyorum.
Doğrudur.
Kolaylıklar diliyorum.
Başka üstüne hoş gelmişsiniz tekrar.
Eyvallah.